Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stickman Uprising oynuyoruz. Evet, başlayalım. Yani bu ne olabiliriz? Random retro. Şimdi karakterimizi seçiyoruz. Burayı. Pac-Man değil mi? O Pac-Man'e benziyor. Random rastgele. Sıcıvi tamam. Sıcıvi tamam. Trend tamam. Tamam. Kaç player'lık olabilir? Training bu. Training, training. Tamam. Tamam. Oo, böyle uçuyoruz. Bakın böyle yapınca uzay ortamında gibiyiz. Şu mavi tuşa basınca böyle uçuyoruz. Training. Tamam. Bu deneme modu gibi bir şey olsun. Tamam. Tek player'lik yapalım. Devam arkadaşlar. Dövüşüyor. Hadi. Gel buraya. Hadi. Oy. Eğilip şöyle diyoruz. Oy. Bakın çok güzel hareketler oldu. Evet, yenilmeyeceğiz. Hadi. Oy. Hadi bakalım. Bu ne? Oo, bu da e, kırmızı tuşla böyle yanlış. Kırmızı tuşla böyle silahımızı fırlatabiliyor. Gösteremiyorum. Oy oy. O ya kırmızı olan bizi. Ha, biz kırmızı mıyız? Tamam. Biz kırmızıyız. Tamam. Dam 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 dam. Ne oldu? Bir anda ekran. Neyse. Ben devam ediyorum arkadaşlar. Ne oldu? Gel. Gel. Olmadı. Hadi tekrardan bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Oy, lazer fırlatan silah. Lazer güç. Oy. E. Bakın biz bunu kontrol ediyoruz. Neden? Bir de böyle deneyelim. Neyse. Deneyelim, tamam. Buna girelim. Kırmızı. Hadi bak. Dövüş. Hmm. Arkadaşlar bu arada ikisini de mi kontrol ediyorum? Oh. Hadi. Hadi yaparsın. Hadi kırmızı olan. Bu arada kırmızı olan biziz. Kırmızı sarı falan. Bizi yendi ya. Mavi olan. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar.
Yani kırmızı olan biz değilmişiz. Biz mavi olanmışız. Kaç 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 kaç. Evet. Kırmızı bizi yer. Hadi. Gel buraya. Gel gel gel. Oy, yine bizi yendi. Hayır, hayır biz onu yenmişiz, tamam. Oo, bu sefer büyümüşüz. Gel buraya. Gel. Gel. Oy. Gel buraya. Oy. Oo, çok güçlü. Tamam. Gel buraya. Buraya. Hadi yap. Adam bizi yeniyor ya. Hadi. Gel bakalım. Gel bakalım. Dram dram, şu an örümcek adam. Neyse. Şu an ileri doğru böyle örümcek adam şeyimiz var. Hadi bakalım. Tutunabiliyoruz böyle örümcek silahtan. Dram dram dram. Gelin bakalım. Gel gel. Tamam. Yendik. O çekiç atabiliyoruz tamam. İşte bu. Oy. Hadi bakalım. Gel gel. Gel. Olmadı. Gidiyoruz. Hoppa. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Hadi bakalım, gel buraya. Gel. Oo, yendi bizi. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.